Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz acemi olan bir adam veya Kur'an'ı öğrenemeyen bir adam, Kur'an'dan hiçbir şey bilmeyen bir adam. Tabii ki bu insan yani önce bir yani kendini verir, öğrenmeye çalışır. Ondan sonra ne yapıyorsa öğrenemiyor. Yani Kur'an'dan bir şey alamıyorsa bu adam, o zaman yani ne yapar? Başka dualar devreye girer. Orada bildiği duaları yapar yani. Bugünkü hadis dersimiz odur. Bu konuda da sadece iki tane hadis vardır. Yani Ebu Davud'dan rivayet edilen. Bazı alimler yani hadisin zayıf olduğunu söylemişler. İbrahim Sekseki'nin yani İbrahim Sekseki noktasında diyorlar son ömründe yani unutkanlık kendisinde peydalaşmadığından ötürü rivayetini yani zayıf sayıyorlar. Ama oysa Buhari bu adamdan yani rivayet etmiştir. Onun için birçok alim de hadisin hasen olduğunu söylüyorlar yani. Hasen hadis sahih derecesinden bir derece alttır. Niye? Oradaki hadis şartları bulunması gereken şartlardan bir tanesi ne değildir? Noksanlık oldu mu onun için yani sahihten hasene düşüyor yani. Ama ümmet bununla da ne yapmıştır? Amel etmiştir yani. Haddesena Osman bin Ebi Şeybe, Haddesena Vakî bin Cerrah, Haddesena Süfyan-ı Sevri, an Ebi Halid Dallani, an İbrahim Sekseki, an Abdullah bin Ebi Evfa. O da sahabe-i kiramdan. Kale demiş ki Câe raculun ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, adamın birisi Peygamber aleyhissalatu vesselamın yanına geldi. Fekale dedi ki ya Resulallah inni la estati'u en âhude minel Kur'an şey'en. Dedi ben yani edemiyorum, yapamıyorum. Yani Kur'an'dan hiçbir şeyi ezberleyemiyorum, hisip edemiyorum yani. Feallimni ma yuzi'ni minhu. Dedi yani Kur'an'ın yerine geçen, Fatiha'nın yerine geçen, yani onu normalde aynı denk olan bir şeyi bana öğret ki ben onu söyleyeyim. Kale Peygamber dedi ki kul Subhanallah, Allah bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Velhamdülillah, bütün övgüler, hamdler, buka, azamet tamamen Allah'a aittir. Ve la ilahe illallah, Allah'tan başka ilahın olmadığına. Vallahu ekber, büyük olan Allah'tır. Vallahu ekberu min kulli şey, Allah her şeyden büyüktür. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Havl Yani bir yerden bir yere intikal, bir işe güç yetme ancak Allah'ın emriyle, izniyle ancak olabilir. Kale ya Resulallah hâdâ lillahi azze ve celle. Dedi bu Allah'adır dedi. Yani biz bunu, bütün bu sıfatlar Allah'adır dedi. Femaliye dedi, ben kendim için ne söyleyeyim? Yani kendim için ne dua yapayım? Kale peygamber dedi ki, kul de ki Allahümme erhamni. Ya Rab bana rahmet et. Beni günahlardan arındır. Günahlarımı affet, bağışla. Verzukni rızkan helalen tayyiben. Helal rızkı, güzel olan rızkı bana nasip eyle. Ve afini min kulli belain ve musibat. Belalardan, musibetlerden bana afiyet ver. Beni arındır, beni muhafaza et. Vehdini, beni doğru olan yola eriştir. Veya esibni, ecirni min ameli, yapmış olduğum amellerimden ötürü mükafatlandır ya Rab. Ecrimi ver ya Rab. Felemma kâme, bu adam diyor kalktı, kâle hakeda biyedihi. Yani bu adam ellerini şöyle yaptı. Yani şöyle yaptı. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emma hâzâ fekad mele'e yedehu minel hayr. Dedi bu adam elini hayırla doldurdu. Yani o kelimeleri normal saydı. Yani bundan sonraki bu adamın yani söyleyeceği, yani bu cem'i, elin cem'i, elini şöyle bükmesi, yani avuç gibi yapması hayrı doldurdu yani. Hayırlarla doldurdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu adama ne yaptı? Bunu söyledi yani. Bu hadis-i şerifte Sünen-i Ebu Davud'da 832. hadistir. Ve bu hadis-i şerifte de yani bir insan yani Kur'an'ı ezberleyemiyorsa, Kur'an'dan bir şey alamıyorsa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu öğretilerini ne yapabilir? Alabilir yani. Yine Sünen-i Nesai'de de yani aynı hadiste bu hadis vardır. Yine aynı hadistir. Orada da yani 924'tür. Yani o ki Kur'an'ı bilmeyen bir insanın Kur'an yerine geçen yani dualar nelerdir? Bunlar ne yaparlar? Bunları yerine okur. Şimdi bizim alimlerimiz burada yani Acem olan bir adam, Arap olmayan bir adam, diyelim ki yani bunları da bilmiyorsa o zaman yani elhamdülillah, elhamdülillah, subhanallah, subhanallah. Şimdi diyor tercümetül Kur'an başka bir, yani nazmı Kur'an dışında, Kur'an'ın nazmı dışında, Kur'an'ın yapısı dışında başka bir şeyi yani okumak doğru değildir.
Yani Fatiha'nın yerine normalde geçmez. Fatiha'yı okuman. Eğer Fatiha'yı yapamıyorsa başka ayetleri okuyabilir. Mesela Kul huvallahu okuyabilir, Elem tere keyfe fele okuyabilir, Elem neşrah'i okuyabilir ve Kur'an'ın herhangi bir ayetini normal okuyabilir. Fatiha'yı güzel yapamıyorsa onu öğreninceye kadar yapması lazım. Onu da öğrenmeye çalışması lazım. Ama bazı insanlar vardır. Mesela yani Arap olmadıklarından ötürü Acem dediğimiz veya yani Arap'tır ama bir şey anlayamıyor. Bak bu adam Arap olmasına rağmen lakin diyor ben bir türlü normalde yani yapamıyorum diyor. Bu da olabilir. Bu insanlar Abu Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın bu dualarını ne yaparlar? Önce onları okurlar. Eğer onları da ezberleyemiyorsa, yapamıyorsa elhamdülillah, elhamdülillah, Subhanallah, Subhanallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Böyle normal 7 ayet kadar, Fatiha'nın 7 ayeti kadar normalde bunları ne yapması lazımdır? Telaffuz etmesi, namazda telaffuz etmesi lazımdır. Bunların yerine normal namazda yani bu Fatiha'nın içeriğini Kürtçe, Türkçe, Zazaca, normalinde hani diğer yani dillerle tercüme ederek ondan sonra onu okuması o Fatiha'nın yerine geçmez ve doğru da değildir. Çünkü normal yani bizim Kur'an'ı yani içerisinde okumamız lazımdır ve Nebi Ekrem Muhammed Mustafa'nın öğretileri ki o dualardır. O duaları bizim yani yapmamız, eğer hiçbir şey bilmiyorsa da diyor, onu da bilmiyorsa bir yedi ayet kadar normal sükût etsin yani. Sükût etsin, o şekilde ne yapsın? Normalde namazını kılsın yani. Burada yani asıl şey budur. Yani bu konudaki rivayetler acemi yani ümmi, okuması yazması olmayan acemi, o ki acemdir, Arap değildir. Yani eğer hiçbir şeyi bilmiyorsa Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yani bunu söylemesi, bunun ona yani telkinde bulunması, o insan ne yapsın? Bunları okusun yani. Ve <clears throat> Bab-ı sücud-ü şükri, şükür secdesi. Şükür secdesi yani nasıl götürülür? En Ebi Bekre'te anin Nebi ennehu kâne izâ câehu emru sururin. Yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i mutlu eden bir durum diyor, bir haber geldiği zaman, ev buşire bihi ve bir müjde geldiği zaman harre saciden şakiren lillah. Yani hemen ne yapıyordu? Secdeye kapılıyordu ve ne yapıyordu? Allah'a şükür ediyordu. Yani orada Ya Rab senin bize vermiş olduğun yani bu müjde, bu hayır, bu mutluluktan ötürü nimetine karşı şükür. Ondan sonra ne yapıyor? Onu bütün noksan sıfatlardan tenzih ederek ne yapıyordu? Bunu yapıyor. Biz de yani bize bir mutlu bir haber geldiği zaman yani bizi sevindirecek ne yaparsın? Hemen secdeye kapılırsın. Bir tek secde, bir tek secdede aynı Kur'an secdeleri gibi nasıl dua ediyorsun, direktmen kalkıyorsun ya, bu da aynısıdır yani. Öyle iki secde değildir bu. Yani normal secdelerde bir şey de değil. Sadece nedir? Onu orada o secdede dua etmektir yani. Bu rivayeti de Ebu Davud 2774, Tirmizi 1578, İbnül Mace 1394. Rivayetlerdir. Bu rivayetleri bu kitaplara baktığınız zaman bu eserlere, bu rivayetleri hepsini görebilirsiniz. Ve oradaki yani bu kitaplar üzerindeki yazılan yani alimler bunları şerh ediyor, açıyor. Yani bunları tafsilatını bize biraz daha açmışlar, konuyu bize biraz daha da kolaylaştırıyorlar. Orada başka şeyler de söylüyor. Bakmak isteyen kardeşlerimiz yani bu kitaplara da yine baksın, onların şerhlerine de baksınlar. Daha da fazla bu konuda ilim bilgi elde edebilirler yani. An Abdurrahman bin Ka'b bin Malik an abihi kal lemma taballahu aleyhi. Ka'b bin Malik hani o Tebuk Savaşı'nda geri kalanlardan bir tanesiydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 50 gün boyunca bunların yani Müslümanların bunlarla konuşmamasını, ailelerinin bunların yanına gitmemesini ve 50 gün boyunca o Medine'de yani bir vahşet içerisine düştüler, bir yalnızlık içerisine düştüler, bir tahayyür içerisine. 50 gün sonra Allah ne yaptı? Onların tövbesini kabul etti. لَقَدْ تَابَ اللّٰهُ عَنِ الَّذ۪ينَ o Tövbe suresinde şüphesiz diyor Allah onlar ki Tebuk Savaşı'nda geri kalanların tövbesini diyor kabul etti. Diyor bu müjde geldiği zaman harre saciden. Ka'b bin Malik ne yaptı? Hemen secdeye kapıldı yani şükür etti, dua etti yani. Bizde bu büyük bir haberdir. Yani Allah'ın bu insanları temize çıkartması bundan daha büyük bir müjde, daha büyük bir şey olamaz ve dolayısıyla böyle gibi yani nimetleri Allah insana nasip ettiği zaman yani kapılıp secde etmesi, şükür etmesi, dua etmesi, o nimeti şükürle ifa etmesi sünnettendir. Yani bu peygamberin sünnetidir. Bizim de Allah bize bir nimeti verdiği zaman o nimete karşı Allah'a şükür etme bu bizim yani borcumuzdur, yapmamız lazımdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.